Motosikletimin gidon aynasından kaynaklı ceza yedim mi? Son zamanlarda trafik kontrollerinde gidon aynalarına çok fazla ceza yazılmaya başlandı. Siz de bana ister istemez bunu çok fazla soruyorsunuz. Ben daha ceza yemedim ve trafik kontrollerinde de gidon aynamdan kaynaklı bir problem yaşamadım. Ama problem yaşayabileceğiniz hususlardan bir tanesi de motosikletlerle ilgili kanunların net bir şekilde yazılmamış olması. Mesela bir polis memuru şu şekilde değerlendirebilir. Aynaların olması gerektiği yerde olmamasından kaynaklı ben seni aynasız olarak değerlendirip ceza yazabilirim. Bu onun için haklı bir sebep sayılabilir ama bize dönüp baktığınız zaman da motosikletlerin aksesuar paketlerinin içerisinde gidon aynası tercihi mevcut. Yani nasıl arabaların ön ızgaralarını, arka tamponlarını ekstra olarak seçebiliyorsak motorda da isterseniz olması gerektiği yerde, isterseniz de gidon aynası seçenekleriyle seçebiliyoruz. Yani burada bir polis memuru sizi durdurduğunda benim için güvenlik bir zafiyeti yok. Ben gidon aynası kullanıyorum ama arkamı net bir şekilde görebiliyorum. Bu aynasız değerlendirilebilecek bir sebep sayılmaz. Yani bunu net bir şekilde anlatabilirsiniz. Tabii ki de burada memurlara yaklaşımınız da çok önemli.